Yöresel yemekler, çantalar, aksesuarlar. Palandöken İnovasyon Kadın Girişimciler ve İşletme Kooperatifinde çalışmalar aralıksız sürüyor. Erzurumlu Işılay Çakır, iki yıl önce dört arkadaşıyla birlikte Palandöken İnovasyon Kadın Girişimciler ve İşletme Kooperatifini kurdu. yetmiş üç kadına iş yeri olan kooperatifte birçok ürün üretiliyor.
Buraya hem el işi öğrenmek için, çıraklık öğrenmek için hem de maddi açıdan aileme yardımcı olmak için geliyorum. Vallahi o kadar güzel geçiyor ki hem sosyalleşiyoruz hem arkadaşlarımız oluyor burada.
Kadınlar ayrıca birbirinden renkli ve desenlerdeki kadın çantalarını da firmalar aracılığıyla Brezilya'ya ihraç ediyor.
Yiyecek içeceğin dışında da e, ev tekstili, e, kişisel e, aksesuarlar üretmeye başladık. Bu da başka firmaların dikkatini çekti ve bizlere fason iş getirmeye başladılar. E, Brezilya ve İran'a şu anda e, çantalar üretiyoruz. E, aksesuarlar üretip e, dolaylı yoldan e, yurt dışına gönderiyoruz.
Kooperatif üyeleri daha çok kadına ulaşabilmeyi hedefliyor.
E, daha da büyümek. Birincisi bu. Daha çok kadına ulaşabilmek. Çünkü bünyemizdeki personellerimizin çoğusu sosyal ekonomik açıdan düşük bayanlar. Ekonomik özgürlüğü çok az olan bayanlar. Hem onlara ekonomik özgürlüklerini daha çok insana ulaşarak kazandırmak. Aynı zamanda onları eğitimli bir birey, okula gidememiş, o şansı yakalayamamış olanlara da burada hem eğitim vermek, belgelerini sağlamak, bir de meslek edindirmek.